Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Duolingo hesabını kapatmayı ve devre dışı bırakmayı anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarımızdan duolingo nokta com'a giriş yapıyoruz. Duolingo'ya giriş yaptıktan sonra burada zaten hesabım var kısmına tıklayıp hangi e-posta adresiyle kaydolmuşsanız veya kullanıcı adınızla giriş yapacaksınız. Ben e-mail adresimi yazıyorum. Daha sonra parolanızı giriyorsunuz ve oturum aç diyoruz. Ve Duolingo'ya giriş yaptık. Burada fotoğrafımızın olduğu kısımda arkadaşlar ayarlar seçeneği var. Ayarlara tıklıyoruz. Biraz daha aşağı indirdiğimizde burayı, burada hesabımı devre dışı bırak veya hesabımı sil kısmı var. Eğer geçici bir süre hesabınızı devre dışı bırakmak istiyorsanız buraya tıklayabilirsiniz. Ve buraya hesabımı devre dışı bırak dediğinizde arkadaşlar otuz gün süreyle hesabınızı devre dışı bırakırsınız. otuz gün içerisinde tekrardan giriş yaparsanız Duolingo hesabınız aktif hale gelir. Ben hesabımı tamamen silmek istiyorum kalıcı olarak diyorsanız da burada hesabımı sil kısmına tıklıyorsunuz. Burada da İngilizce arkadaşlar. Bazen Türkçe çeviriyoruz. Biz İngilizcesini gösterelim buradan. Burada Erase Personal Data diyor. Yani kişisel verilerimi sil diyor arkadaşlar. Buradan Google Chrome'dan Türkçe'ye çevirelim. Türkçe ise kişisel verileri sil diyoruz arkadaşlar. Yani bu kırmızı olana tıklıyoruz. Biz buraya tıkladığımızda bize bir e-posta geliyor ve e-posta adresinizi yine bilgisayardan açıp giriş yapıyoruz. E-posta adresinde arkadaşlar bize gelen bir mail var. Buna tıklıyoruz. Bu kısımda arkadaşlar mail İngilizce, e, delete my data link diyor. Buna tıkladığınızda hesabınız kalıcı olarak silinecektir arkadaşlar. Tıklıyoruz ve hesabımız arkadaşlar silindi. Bu şekilde Duolingo hesabımızı kalıcı olarak kapattık. Yine yedi gün içerisinde arkadaşlar giriş yaparsanız hesabınız aktif hale gelecek. Eğer yirmi üç gün ya da toplamda otuz gün giriş yapmazsanız da tamamen hesabınız silinecektir. Ayrıca Duolingo hesabını telefondan silmeye çalıştım ancak silinmedi. Bu yüzden eğer hesabınızı silmek istiyorsanız bilgisayardan giriş yapmanız gerekiyor. Bunu da belirtmiş olayım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.